Ve beklediğimiz bu şu sezonun ilk animelerden bir tanesi de Windbreaker on dördüncü bölüm ya da ikinci sezonun birinci bölümünü konuşmak için karşınızdayım. Ve çok da fena bir e, girişi var. Aslında öyle bir giriş yapıldı ki ben sezon sonu e, sahnesi zannettim. Halbuki bölüm sonuymuş. Ondan dolayı biraz enteresandı. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. İyi seyirler dilerim. Ve biraz aslında topluca o kavgaya girince bir Tokyo Revengers havası hissettirdi. Zira Tokyo Revengers'ta biraz daha hani toplu kavgalar ön plandadır daha çok. Hani mesela Ferdiler yine bayağı var ama e, mesela benim Tokyo Revengers deyince hani böyle bir sürü ve yıldızı parlayan karakterlerin bir toplu toplu bir kavganın içerisinde aslında aksiyon almasıydı. Burada da biraz aynı durum var. Ee, yine ikinci sınıflar, e, ikinci sınıflar bu arada küçük oluyorlar. Ben önce şey zannettim, hani Sakuralar, bizim bildiğimiz o karakterler falan, aslında birinci sınıf zannettim ama ikinci sınıfmış aslında, aslında düşükten gösteren. Ve başlangıçta zaten bir toplu bir e, grupla kavga ediyorlar. Hatta ondan sonra öğreniyoruz ki Les Kill'miş. E, Les Kill aslında bir başka bir grupmuş. Özellikle böyle toplu, e, yani topluca dalıyorlar bir kişiye ve sürekli aslında demir parçasıyla ve hatta odunlarla e, kullanarak, yani hiç böyle, yani bu, bu, bu tarz aksiyonları kullanma konusunda hiçbir e, yani arsızlıkları yok. Aynı zamanda buna bakıldığında animasyon, animasyon hareketleri çok şeydi, teferruatlıydı. Yani sanki böyle frame rate olarak yüksek e, frame rate'li bir e, animasyon izliyormuş gibi olduk. Hani arada serpiştirilmiş aksiyonlar temiz gözüküyordu, teferruatlı gözüküyordu. Motion capture gibidir sanki. Çok diyecek bir şey yok aslında. Böyle bir genel bir hatırlatma yok. Hatırlatma aslında opening'i görebiliriz. Opening'de zira sezon sonlarında biraz da üst sınıfların, hani üst sınıftaki başkanlar tanıtıldı. Mesela içinde o kızıl saçlı kadın var. Umemiya zaten onların içerisinde. Birkaç daha karakterler var. Aslında hepsi böyle bir stereotipli, yani e, kendisine has bir özellikleri var. Mesela ben biraz bu Chigiri'de Mappa'nın yapmış olduğu Furyo tarzı fantastik animesinde fazla blink blink olunca, hani böyle fazla böyle süslü olunca çok hoşuma gitmedi ama Windbreaker'da bunun tam böyle bir ortası gibi. Yani hem böyle yeni vibe veriyor hem de Furyo. E, güzel de animasyonu var. E, fantastik durum yok. Hani insanlar yani çok güçlüler. Yani öğrenciler güçlüler. Ama hiçbir zaman abi uçup gidiyorlar, onlar da saçma saçmalıyorlar dediğim bir tarz bir, bir şey yok. Tabii gitgide bu tarz Furyo animelerinde zaten böyle başlangıç çıtası, çıtası böyle olunca hani güç dengelemesi ilerleyen bölümlerde bayağı hani e, çabuk bir şekilde mübalağa olur diye düşünüyorum. Ve Furinler aslında bir arkadaşları e, Leskil denilen bir grupta e, Tut, yani tutsak bir şekilde duruyor. Aynı zamanda kıyafeti de var. Yani aslında orada bilmiyoruz. E, eski Furinlerden miydi de oraya giden, ondan sonra darp edilen, yoksa e, ya Furin tarzı değildir oraya muhbir göndermek. Ama Furinlerden bir tanesi e, o grupta aynı kıyafetler, Leskil denilen o kıyafetlerle, hani o kötü grubun kıyafetiyle dövülmüş bir şekilde bulundu. Artık Furin'den başka bir çocuğun arkadaşı mı o bilmiyor. Olay tam olarak hani ne oldu ne bitti bilmiyoruz, zaten görürüz. Ve başlangıçta zaten onların direktmen Q C, yani direktmen karargahlarına gidiyorlar. Hatta e, Sugishita da böyle bir kapıyı yokluyor. Diyorlar ya tamam kilitli, yapacak bir şey yok. Bir tane koyuyor, hani açılıyor. Ve orada hani Sugishita bayağı hani popüler olsa da biraz da kalıptan kazanıyor o. Ee, diğer sınıftaki çocuklar da Sakura'nın onun kadar güçlü olduğunu, hatta daha güçlü olabileceğini de e, bilmiyordu. Dövüşte de zaten topluca girdiklerinde hani görüyorlar, diyor Sugishita sağlam da ulan bu Sakura da fenaymış falan. Tabi Sakura'yı da hatırlatırım, hani e, sınıfın başkanı oldu. Dolayısıyla biraz daha hani önde giden e, yani vitrin çocuk o oluyor. Tabi akabinde biraz da Tokyo Revengers'tan Takemichi'ye benzetilen bir karakter var. Biraz hani Deku gibi bütün bilgileri bilen, bilen Takemichi kadar da güçsüz olan, e, orada bir cesaretli oluyor. Ha, hafiften de o böyle unuttum da hani küpeleri olan o çocuk şey diyor ya, o o bizim gücü, gücün kaynağı. Biraz bir Takemichi'ye bir göz kırpma gibi ama tabi aynı bir durum değil. Ben şöyle düşünüyorum, bunun daha güçleneceğini düşünüyorum. Şimdi Tokyo Revengers'ta Takemichi'nin hani zaten güçlenmeden ne kadar böyle belalı insanların içerisinde e, yani cesaretiyle, e, mantığıyla aslında hareket ederek değiştiğini gösteren bir şey. Bu çocukta da aynı şeyi görmüyorum. Muhtemelen gelişir diye düşünüyorum. Ama orada tabii bir ufaktan bir yani bir benzerliği e, gö- görmemek elde değil. Ve akabinde Kaiji denilen o birinci sınıflar geliyor. Birinci sınıflar dedim, onların abileri yani. Mesela e, Kaiji var. E, zaten sesi de Bakugo'nun sesi. Sürekli böyle hani map, şey headset, e, kulaklıkla gezen. İşte Kusumi var falan. üç dört tane adam. Yok üç tane adam geliyor hani üst sınıflardan. E, bayağı güçlüler. Ve ondan sonra bu Leskillerin de üst gruptaki hani tabii Leskil hepsi birbirine benziyorlar. Çünkü hepsinde bir şey var. Bir şapka var. Aynı zamanda hani resim çizme kolaylığı da sağlıyor. Özellikle toplu kavgalarda. Ama tabii dört tane biraz daha hani şey var. Ee, böyle biraz daha kaptanlar var. Ve sürekli baştan gıcık olunan, gıcık olduğumuz karakter de onların başı herhalde. Herhalde. Ve Sakura ona dalınca da bu sefer hani bir e, Karşısındaki rakibi de dövemiyor. Kendilerini de koruyamıyor. Sürekli yani Sakura'nın aklındaki o adamı dövmek. Kaji de gelince diyor ki yani onun abisi yani üst sınıflar yani. Diyor ki moruk sen ne yapıyorsun? Bir tane de ona tokat koyuyor. Diyor ki sen yani ne dövmesine dövüyorsun, ne karşıdakine ima ediyorsun, ne adamlarına yardım ediyorsun. Hani bayağı hani saptırdın kendini onu dövmek için. Burada da zaten muhtemelen Sakura'nın biraz daha e, yani birinci sezonda Fur, Fururin pardon Furin e, Furin grubuna bir aidiyetlik, aidiyetlik söz konusuydu. Bu sefer Furin'in içerisinde e, biraz da sorumluluk, Umemiya gibi sorumluluk alma e, şeyi olacak sanki. E, süreci olacakmış gibi bu sezon. Zira openinglerde de bir göz kırpma da yapmak gerekirse openinglerde bir yani çıldırmış bir Sakura var. Sanki hani sinirine kapılıp e, her şeyi ima eden bir Sakura var. İma eden demeyelim de hani sadece dövmek için döven. Halbuki Fury'nin felsefesi ki e, Kaji de öyle diyor. Ha bizim hani mal, can, e, bizim bir akranların bir yakınlığı, kim olursa, kim kötü hissederse mahallede eşyası da olur. E, biz onu korumak için yükümlüyüz ve ondan dolayı hareket ediyoruz. Evet alanı, evet yani felsefemiz insanların huzuru ve alanı korumak. Ama yeri geliyor eğer hani bir cana kast varsa biz de o adamın da evine de dalarız tarzından bir e, şeyi var. Felsefeyi de hatırlatıyor. Tabi Umemiya'nın sözü de hatırlanıyor orada, hani işte asıl amacım herkesi korumak, herkesin iyiliği vesaire. Sakura da buradan sapmış. Opening'de de biraz hani çıldırmış bir Sakura da var. Hani böyle şey vardır bu özellikle Naruto'nun openinglerinde hani Naruto bir kendisinden geçiyor, Kyuubi'ye kaptırıyor ya, biraz da öyle bir durum var Sakura'nın. Ondan dolayı birazdan Sakura'nın biraz içsel sorunuyla alakalı ve Fury'nin kimliğini Fury'nin kimliğini benimsedi ama Fury'nin felsefeni, felsefesini benimsemek, anlamak olacaktır diye düşünüyorum. Ve harbiden diyecek bir şey yok. İnanılmaz bir giriş oldu. Başlangıçta hani bölüm başlangıcından bölümün son sahnesini koymaları da mantıklı oldu. Çünkü şey ayarında hani hem Tokyo Revengers tarzı oradaki hani izleyiciyi de alabiliyor. Ee, bir yandan da hani bir yan, şey diyorsun, ulan hani ne olacak ki böyle bu kadar kötü oluyor? Çünkü bayağı Sakura yaralanıyor vesaire. Öyle bence güzeldi. Ee, buradayız. Her bölüm incelemesini yapacağız. Tabii hani sizin izleme sayınız, e, like sayınız, yorum sayınız oradan anlıyorum aslında sevilip sevilmediğini, istenilip istenilmediğini, iste, istenilmediğini. Ondan dolayı yani eğer böyle bir, belli bir e, rakamda olursa o zaman anlarım ki siz bunu istiyorsunuz. Gelecek bölümlerde yaparım. Mutlaka yorumlarda da belirtirsiniz. Ee, yani eğer izlemediyseniz mutlaka hani birinci sezondan başlayın. Çünkü ikinci sezon böyle her hafta gelecek. Beklenen bir şey. Windbreaker e, manhwa ile çok benzet, yani isim benzerliği var. Evet başka bir manhwa var ama alakası yoktur. Burada direktmen animesi var aslında. Mangası yok.
Ondan dolayı e, güzel. Bir ufaktan bir, bir ufak bir parantez açmam gerekirse endingi aşırı hoşuma gitti. Ending direktmen iki bin beşlerdeki Naruto'nun endingine benzettim. E, hatta ending beş olması lazım. Naruto tek başına böyle bir dağın başında oturuyor ve birden güneş parlamasıyla bütün arkadaşları geliyor. Biraz böyle old school, eski vibe veren, e, müziği de öyle, sahneleri de öyle. Bir yandan Sakura'nın kaybıyla alakalı. Çünkü bir yandan denize dalıyor. Müzik de çok hoşuma gitti. O atmosfer hoşuma gitti. Old school atmosferi. E, ona da hani ekstra bir sevindim. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Ee, sizler ne düşündünüz? Bunların hepsini belirtirsiniz. Ve yine destekleriniz için abone, like, her şey, yani bütün destekleriniz için tek tekerrür ettim ama teşekkür ederim. Ve buraya kadar izlediyseniz de Sakura yapın yorum olarak. Diyelim ki yorumlarda yazacak bir şeyiniz yok. Ama en azından yorumlarda Sakura yazarsanız kimin sonuna kadar izlediğini görmüş olurum. Kendinize iyi bakın ve ciao diyorum.